Evet, hazırlandılar. İki kızımız var burada da. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Allah orucunuzu kabul etsin inşallah.
Amin hocam.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Kardeş miyiz, kuzen miyiz, amca kızı mıyız, dayı kızı mıyız?
Kardeşiz hocam.
Kardeşiz. Ama benziyorsunuz zaten.
Kardeşiz.
Nereden arıyoruz bizi?
Teşekkür ederim.
Şahin Bey Gaziantep.
Gaziantep'ten arıyorsunuz. Peki, buyur kızım, buyurunuz.
Evet. Hocam benim sorum şu olacak. E, mahkeme kararı için e, mezar açtırmak günah mıdır?
Mahkeme kararından dolayı eğer mahkeme, yani savcılık, hakimlik, adli tıp bunu gerekli görüyorsa, orada bir problem varsa, yani ölüm olayı var ama ölüm olayından dolayı bir şüphe varsa diyelim ki. Bir şüphe var, bundan dolayı da mahkeme o şüphenin giderilmesini gere istiyor. Burada tabii mesela kişi de talip olabilir. Karde, babasıyla ilgili bir hadise var. Babası intihar etti dediler mesela. O da diyor ki babam intihar etmez, onu öldürmüşlerdir diyor. Polise gidiyor, hakime gidiyor. Hakim de kabrin açılma kararını veriyor. Bu gibi adli konularda, hukuki konularda, hak hukuk konusunda keyfi olarak açılmaz mezarlık tabii. Olmaz o. Mesela diyelim ki birisi dedesini gömdü köye. Sonra üç ay sonra dedi ben dedemi şehre taşıyayım. Böyle bir şey olamaz. O caiz değil, haramdır. Çünkü ölüyü rahatsız etmektir o. Onun hukukuna tecavüz etmek demek gibi olur. Ama dediğim gibi hukuki açıdan gerekiyorsa e, mezar açılabilir. Dinen sakıncalı değildir. Tamam.
Teşekkür ederiz hocam.
Bir de unutmayın, ben size kitabımdan hediye ediyorum, gönderiyorum. Önder Aleyhisselatü Vesselam ve Tolerans diye Peygamberimizin e, toleransını anlatan bir kitaptır. Özellikle gayrimüslimlerle peygamber ilişkilerini anlatan çok farklı bir çalışma. Ben bunu hazırlamıştım. Bu nedenle sizlere, yani bütün Zoom'a katılanlara hediye etmeye gayret edeceğim inşallah. Bir bipimiz var. Bakalım ne sormuşlar. Sizlere de Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.
Allah'a emanet olun hocam. Görüşürüz.